Ne yapıyorsun anneciğim? Ha? Ne yapıyorsun? Kime bakıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Herkes uyumuş, sen ayaktasın. Değil mi kızım? Ha? Herkes uyumuş, sen niye ayaktasın? Ha, söyle bakayım bana. Oraya atlayamazsın. Juliet var orada. Ne oldu? Ne oldu? Hop. <laughs> Juliet. Kızım. Gel annem yanıma. Sen nereye gittin? Ha? Minnoş. Sen oraya mı yattın? Ha? Oraya mı yattın annem? Ha? Seni biraz seveyim mi? Gel seni seveyim ya, seveyim. Seni seveyim, seveyim, seveyim. Seni seveyim, seveyim. Seveyim, seveyim. Seni yaramaz. Herkes uyurken sen niye ayaktasın? Ha? Sen niye ayaktasın? Niye? Ha? Cadı kız, cadı, cadı, cadı. Cadı, cadı. Seni cadı. Seni cadı, cadı, cadı. Cadı. Seni yerim yerim. Lollipop şekeri, top top şekeri, top top. Topu topu top. Ha? Topu top şekeri. Heh, yat yat, nereye geliyorsun güzellik, yat. Yat. Yerim ağacını. Ah, ah kalem oyna. Ah, ah boncuk gözlü. Al bakalım. Al. Al. Hadi aç patilerini. Al. Hop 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 hop. Hop. Burnunu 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 çizeyim mi? Bu kalemle siz benim havlularımı mı çizdiniz ha? Hadi kalk. Kalk, gideceksen git oyna. Bak annem buralarda geziniyor. Bak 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 bak. Al. Al anneni al. Heh, öpüşün bakayım. Gitsene anne. Git. Git yavrunun yanına git. Git biraz öp onu, sev onu, kokla onu, yürü. Kaçıyor, yavrudan kaçıyor. Neye kaçıyorsun yavrundan? Ha? O senin yavrun, benim mi yavrum? Gitti anne. <laughs> Niye kaçıyorsun Dudu? Ha? Dudu. Ha, kalemle oynamaya geldin. Bu kalemin kapağını nereye kaldırdınız ha? Halıları boyarsınız sonra. Halılar boyanır sonra. Boyanır, boyanır, boyanır.
Ortalık sessiz. Şu an herkes uyuyor. Bir tek Dudu ile kızı ayakta. Dudu. Dudu. Dudu hav havlar havlıyor Dudu. Dudu hav havlar havlıyor kızım. Oy boncuk. Boncuk suratlı kızım benim. Bu da uyuyacak. Hadi ben işlerimi yapayım, siz de uyuyun, tamam mı? Evet. Evet, o nasıl bir yatış, o nasıl bir bakış?